Pleiades Öğretileri 2. Kitap. Yaşayan Kitaplığı Yeniden Düşlemek 1. Bölüm. Kitaplık anlayışı içinizi doldurdukça duyguların değerini ve onlarda saklı olan büyük bilginin nasıl bir anahtarı olduğunuzu anlamaya başlayacaksınız. Bizler zaman bekçileri adı verilen ve evreninizi yönlendiren çok eski varlıklarla birlikte çalışıyoruz. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Tıpkı sizin yoldan ayrılmamak için bir arabayı kullanmanız gibi zaman bekçileri de evrenin dümenini bir rotada tutar. Zaman bekçileri yaşayan kitaplıkların özgün başlatıcıları, yenilikçileridir. Oyun ustaları tarafından yaratılmışlardır. Sizin insan terimlerinizi kullanalım. Zaman bekçileriyle temasa geçmek için ileri derecede evrimleşmiş olmanız gerekmektedir. Onların var olduğunu çoğu varlık bilir ama nasıl bulur, nasıl iletişim kurarsınız zaman bekçileriyle? Gezegeninizde ileri derecede evrimleşmiş varlıklara ilişkin öyküler var. Ama onlarla nasıl karşılaşıp sizinle birlikte çalışmalarını sağlayacaksınız? Sırlarını size vermelerini nasıl sağlayacaksınız? Kolayı var. Frekanslarına uyum sağlamayı öğrenmek zorundasınız. Dünyanızın yogi ve şamanları gibi zaman bekçileri de çok yönlü, belirsiz kişiliklere sahiptir. Varlıkları bilinmezlikle sarmalanmıştır. Tanınıp saygı görmelerine karşın kimse onların nerede oturduğunu, onlarla nasıl temasa geçileceğini, neye benzediklerini bilmez. Zaman bekçileriyle birlikte çalışma talihine eriştik. Bizim sizin öğretmenleriniz olduğumuz gibi onlar da bizim öğretmenlerimizdir. Zaman bekçileri bizi yaşayan kitaplıkların keşfine kandırdı. Ayrıca bu kitaplıkları nasıl harekete geçireceğimizi çözme konusunda da çeldiler aklımızı. Çünkü zaman bekçileri evrenlerini yitirmek istemiyor. Zaman bekçileri bütün bir evren olduğunu anlayana dek bu varoluş noktasına kadar evreninizi ayrı tutacaklar. Bu gerçekleştiğinde evren ilk yaratıcı ile bir olup onun ne olduğunu anlayarak deyim yerindeyse kendi içine çökecek. Zaman bekçileri bu evreni yitirmemek için bütün güçlerini kullanıyor. Çünkü eğer evreniniz bütünlüğüne ulaşmadan yok olursa amacını yerine getiremeyecek. Bunun için zaman dediğiniz şeyi yaratarak evreni ayırıyorlar. Zaman her şeyi ayırır. Bunun da evrenin kendini keşfini, her şeyin birlikte çalıştığını ortaya çıkarmasını ve bütün ve bir olduğunu nihai anlayışına ulaşmasını sağlayarak yapar.
Zaman bekçileri evrenlerine el konmasını izliyor. Yok oluş ve aslında katkı yaptıkları ayrılışa doğru ilerlemesini izliyorlar. Evreninizi onun ve her bir dünyanın önemini keşfetmek üzere bütün diğer dünyalar için bütünden ayrılmış tutuyorlar. Zaman bekçilerinin ilgilendiği ayrılık, var olan yaşam biçimlerinin özlerinden ayrılmasıdır. İşte bu yöntemle sürüngen enerjisi ya da diğer enerjiler zorbalığı yaratır. Geleceğin uzak bir anında zaman bekçilerinin sürecin aldığı yön konusunda çok tasalandıkları nokta da bu. Sizin için kavram yaratmak üzere kullanabildiğimiz en iyi terimleri kullanıyoruz. Öğretme konusunda çoğu zaman kandırmacılara başvurarak ustalığa ulaşıldığını öğrendik. Aldatmaca, başka birini algılamak üzere var olan inanç sisteminin karıştırılmasını gerektirir. Bizler de sizin gibi her şeyi anlamaya çalışan öğrencileriz. Bizim de kendi öğretmenlerimiz var. Bizi belli şeyleri yapmaya itmek üzere sizin gezegeninizle çalışmaya kandırmak gibi hilelere başvuruyorlar. Arayış içindeyiz. Kendi yolculuk biletimizin peşindeyiz. Serüvencileriz. Dünyayla nasıl ilişki kurduğumuza ilişkinse bütün bir öykümüz var. Arayışımız yaşayan kitaplıkları bulmayı içeriyor. Gezegeniniz bunun anahtarı oldu. İlginç değil mi dedik? Atalarımız çağlar boyunca sessizce girip çıktı buraya. Aradığımız anahtar burada ve biz burnumuzun ucundakini bile göremiyoruz. Şeylerin gerçekliklerin içine saklanma şekli ilginç. Biz de sizi gerçekliklere girmeye, kendi yaşamlarımız ve evrende değişim yaratabilmemiz için kendinizin başka bölümleriyle karşılaşmaya kandırmak için benzer stratejiler kullanıyoruz. Gelecekten geliyor ve arayışımızı zamanın geçitlerinde sürdürüyoruz. Görevimiz bu. Pleiadesliler olarak geldiğimiz olası gelecekten geçmişi değiştirmeye niyetliyiz. Niyetimiz çalıştığımız olası geleceği değiştirmek. Çünkü evreninizin yeni hareketinin bir yönündeki bu olası gelecek zorbalıklarla dolmaya yöneldi. Bir özgür irade bölgesi, özgür irade evreni bu. Yani her şeye izin var. Bu özel deneyde her şey ilk yaratıcıdır. İkilem dünyasında gölgenin ışığını tanımladığınızı anımsatırız. Güneşli bir günde yürüyüşe çıkın ve gölgenin neler yaptığını görün. Dünyanızı görünür ve simgesel anlamlarıyla incelemeye başlayın. Görün sizinle sürekli konuşmakta olduğunu.
Dünya varoluş içinde kesinlikle mucizevi bir yer. Çünkü tıpkı insan bedeni gibi evrenin öyküsüyle dolu. İnsan yaşayan kitaplık nedeniyle bu şekilde tasarlandı. Evren zorbalıktan uzak, uyum içinde işlediğinde bir uygarlık bir diğeriyle bilgi alışverişinde bulunmada özgürdür. Bu tekil enerjilerin gelip inceleyeceği büyük bir düşünce alışverişi sağlar. Yaşayan kitaplık dev bir türlü yemeği gibidir. Uyum içinde çalışan bir uygarlıklar birliği onu kurmak için enerji ve bilgisini cömertçe sundu. Bu uygarlıklar evrende bilginin depolandığı yerler yarattı. Bilgi zamanı geldiğinde evrenin gelişini kolaylaştırmak için erişilir olacaktı. Zaman şimdidir. Uzayda yaşayan kitaplığa erişim olmadığı için ölen uygarlıklar vardır. Aynı şekilde kendi bedenlerini anlamadıkları, bilgeliğine ulaşamadıkları için insan kitleleri de ölüyor. Sizler bütünleyici anahtarlarsınız. Cesaret ve kendinize olan inancınız deneyim seyrini bütün varoluş içinde belirleyecek. Dünya bir denge ve eş zamanlılık birliğine doğru ilerledikçe bu kitaplık sistemini oluşturan diğer 11 kitaplıkla geometrik bir hat yaratacak. Bu sıralanma gerçekleştiğinde 12 kitaplık bağlantı sinyalleri, yani bütün bir varoluş için belli bir zaferin sinyallerini vererek evrenizi yeniden biçimlendirecek olan kendi ışık ayarlarını yaratacak. Siz diğer 11 kitaplığa bağlısınız ve göreviniz 12 döngüsünü yaratarak bütün bu 12'sini birleştirmektir. Tıpkı açılmaya ve bilgi bağlantısını sağlamaya doğru 12 çakranızı çevirir gibi 12 kitaplığı da varoluşa geri döndüreceksiniz. Bu 12 sistemleri, 12 çakra, 12 kozmik kitaplık birbirlerine karışarak pek çok bilgi merkezince ilerleyen enerjileri kendisine çekecek. Daha önce belki yersiz ve anlamsız görünmüş olan olaylar için yeni biçim ve anlamların doğuşuna neden olacak. Daha büyük bir resmin parçalarını bir araya getirdikçe eylem içindeki sözüm ona tanrıları dünyanızı nasıl kullandıklarını anlamaya başlayacaksınız. Işık ailesi üyeleri olarak rahatlıkla bir dizi biçime dönüşebilen esnek bir enerji birikimi gibi siz de oldukça yansız bir kaynaksınız. Ortaya koyduğunuz esneklik, başkalarının sizi kullanmasını, sizinle birleşmesini, siz olmasını ve siz olmaksızın deneyimleyecekleri gerçeklik sistemlerine girmelerini sağlıyor. Sizden kim olduğunuzu ve ışık ailesinin ne kadar değerli olduğunu daha fazla anlamanızı istiyoruz.
Sizler bilinç sistemlerine girer, sistemler kendi evrimlerine takılıp kaldığında onları değiştirirsiniz. Sistemlerin kendi değişimlerini gerçekleştirmeleri çoğu zaman çok zordur. Egemenliğinizi daha büyük ölçüde ele almanızı ve kimseye tapınmamanızı istiyoruz. Her şeyden çok onurlandırmanız gereken ilkeler, fiziksel aracınız yani bedeniniz, dünya ve dünyada yaşayan her şeydir. Fiziksel bedeninizi size eşsiz bir mücevher armağan edilmişçesine onurlandırın ve evrendeki en değerli yaratılışın sahibiymişsiniz gibi hareket edin. Önce ve her şeyden çok dünyayı onurlandırın. Görevin bir bölümüdür bu. Değerinizin bağlı olduğu yerdir. Yaşayan kitaplık kavramının oldukça uygun olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bir kitaplığın nasıl olduğuna ilişkin çok temel bir anlayışınız var. Bu benzetme kolayca anlaşılıyor. Sözünü ettiğimiz şey son derece karmaşık. Kavramı anlamanız için onu bebek maması gibi daha kolay sindirilir hale getiriyoruz. Siz değiştikçe öyküyü değiştireceğimiz için başka bir zaman başka bir hikaye anlatacağız. Gelecekte şimdi kavrayabildiğinizden başka bir şeye erişebileceksiniz.